Sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı siz Başaklar için karıştırıyoruz. Arkadaşlar Mayıs ayına niyet ettik. Bakalım Mayıs ayında siz Başak Burçlarını neler bekliyor? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili Başaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kartlarımızı karıştıralım. Ölüm kartı seçelim diyecektim arkadaşlar, pardon. Değnek kraliçesi, değneklerin dörtlüsü, kupa prensi ve kupaların ikilisi. Şimdi ilişkiye niyet ettik arkadaşlar. Çünkü kupa e, yoğunluk verdi. Kupalar daha çok bizim aşk hayatımızı temsil ederler. Arkadaşlar ilişkinizdeki sorun bitiyor. Bakın ilişkiniz için bir adım atıyorsunuz bu dönemde. Bir e, süreç bitiyor ilişkinize dair ve bu bitişle beraber arkadaşlar yeni bir sürece giriyorsunuz ve bu hani flörtse nişan söz, nişan sözse evlilik bir teklif geliyor. Teklifte teklif neticesinde arkadaşlar ilişkiyi bir adım öteye taşıma geliyor arkadaşlar. Bakın karşılıklı konuşma, anlaşma, sorunları çözme. Yani ilişkiniz bitiş noktasından da dönmüş olabilir arkadaşlar. Çünkü bir problem, kötü bir süreç bitmiş ilişkiniz için ya da bitecek. Ama güzel gelişmeler var ilişkinize dair sevgili Başak Burçları. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. O bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Zaten birebir uyması imkansız arkadaşlar. Çünkü kişiye özel açılım değil bu. Siz size uyan olacaksınız. Başlayalım. Tılsımların dörtlüsü. Tılsımların sekizlisi, kupa kralı, değnek kralı, tılsımların ikilisi, değneklerin sekizlisi, kupaların dörtlüsü, araba kartı, yıldız kartı ve joker kartı arkadaşlar. Şimdi çalışan Başak Burçları ki tılsımlar sizin kartlarınız arkadaşlar. Sizleri temsil ediyor. Toprak elementini temsil ediyor. Bir e, işinize dair böyle bir kaygı, endişe içerisindesiniz. Yani çok çalışıyorum, çok emek veriyorum. Verdiğim emeklerin karşılığını alamıyorum diye böyle bir e, sistem, hayıflanma içerisinde olabilirsiniz. Hatta diyor ki tılsımların dörtlüsü böyle bir korku içerisinde de giriyorsunuz ara ara işinize dair, kaybetmeye dair. Böyle bir kararsızlık, ikilem, kısır döngü içerisindesiniz düşünce olarak. Bakın duygularınız karmaşık, düşünceleriniz karmaşık diyor kartlarımız bizlere.
Ve ama yıldız kartı böyle bir şifalanma sürecinize gireceğini de müjdeliyor size arkadaşlar. Bakın güçlenme var size. Yani bir başarı elde edebilirsiniz. Kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Bir projede liderlik yapma fırsatıyla beraber iş yerinizde böyle bir e, göz önünde olma şansı yakalayabilirsiniz. Ama diyor ki bu nasıl olacak diyor. Şu e, sürekli düşünüp karamsar olmak yerine eylemsizlik, isteksizlik psikolojisinden psikolojisinden çıkarak çalışmaya, üretmeye devam ederek olacak arkadaşlar. Yani düşünmeyin, çalışın çünkü emeklerinizin karşılığını alacağınızı söylüyor Joker kartı. Bakın tılsımların dörtlüsüyle başladık, Joker kartıyla bitiriyoruz. Ve hani bu şeylerden kurtulacaksınız. Düşüncelerden, kaygılardan, endişelerden kurtulacaksınız diyor. Yıldız kartı diyor ki şifalanma geliyor. Yani aslında kuruntu, çok fazla kuruntu yapıyorsunuz. Güzel gelişmeleriniz var işinize dair sevgili Başak Burçlarım. Çok duygusalsınız bu dönemde. Kartlarımızı karıştıralım. Kılıçların sekizlisi, Tılsım şövalyesi, kılıçların altılısı, kupaların onlusu, Aziz kartı. Arkadaşlar siz bir yer değişikliği yapacaksınız. Böyle huzursuz hissettiğiniz, kendinizi çıkmazda çaresiz hissettiğiniz ya da size bunu hissettirilen bir ortamdan kurtuluyorsunuz. Bir yer değişikliği varsa. Ama bunu ne zaman yapacaksınız arkadaşlar? Gelen bir haber neticesinde. Bakın bir çıkmazdasınız, korku, endişe, çözüm bulamama durumu, gelecek olan bir nasip, bir haber ve bunun akabinde de bir yer değişikliği yapacaksınız diyor kılıçların altısı. Ve gittiğiniz yerde de çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bakın bu bir taşınma olabilir. Bir apartmanda yaşıyorsanız bir huzursuzluk olabilir. Aile apartmanında kalıyorsanız bir tartışma, kavga akrabalar arasında bir yer değişikliği ve ailecek yaşayacağınız büyük bir mutluluk, büyük bir huzur var. Ve arkadaşlar bunu da aslında duyuruyorsunuz siz bir nevi yaşadığınız olayları çevrenize. Yani insanlar size neden bunu yaptınız diye sorduklarında aslında uzun zamandır sakladığınız, e, kimseye söylemediğiniz bazı şeyleri de dillendireceksiniz bu dönemde diyor kartlarımız bizlere. Bir yer değişikliği var arkadaşlar. Bakalım. İmparator kartı, değneklerin altılısı, kupalı şövalyesi, Aslan adam kartı ve dünya kartı.
Arkadaşlar bu ilişkinize, ilişkisi olmayan Başak Burçları'nın e, niyet ettik. Şimdi size çok güzel bir nasip var diyor Kupa Şövalyesi. Bu gelecek kişi arkadaşlar ateş grubundan bir kişi olabilir. Otoriteyi seven, kontrol etmeyi arzusu duyan, e, tutkulu bir insan arkadaşlar. Ve bununla beraber aslında böyle bir e, hayatınıza enerji de gelecek. Bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber ve bu kişi arkadaşlar sizin bazı tabularınızı yıkacak. Ön yargılarınızı kıracak. Bazı şeylere bakış açınızı değiştireceksiniz. Yani bu kişi hayatınıza aslında renk getirecek arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki bu kişi benim diğer yarım. Tamamlanma yaşayacaksınız bu kişiyle beraber duygusal anlamda. Çok güzel bir duygusal teklif var size bu dönemde. Bir de duygu kartı çekelim arkadaşlar sizin niyetinize. Bakın duygularınızı gizliyorsunuz bu kişiden. Ya hani daha önce yaşadığınız olumsuz tecrübelerden dolayı bir korku korkunuz da olabilir, ön yargınız da olabilir. Hani hemen duygularımı dile getirmek istemiyorum diye böyle bir düşünce içerisine de girebilirsiniz. Ama aslında adam kart diyor ki zaten bazı şeylere bakış açınızı değiştireceksiniz. Bu kişi hayatınıza renk getirecek. Sizin bazı tabularınızı yıkmanıza neden olacak bu kişi. Hayatınıza enerji ve renk getirecek arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, sizin için son kartlarımızı da çekelim. Güneş kartı, değneklerin ikilisi, kılıç dörtlüsü, kılıç şövalyesi, adalet kartı, kupası. Arkadaşlar siz de kartları görün şöyle net bir şekilde. Tılsımların onlusu, kule kartı, kupaların üçlüsü ve kupa şövalyesi. Arkadaşlar güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Yani bir tarot okumasına güneş kartı çıktığı zaman arkadaşlar diğer olumsuz kartların enerjisini de bitirir de diyebiliriz buna. Yani güçlü bir karttır. Ee, olumsuz giden, hayal kırıklığı yaşadığınız, sizi psikolojik olarak yıpratan bir olayın üzerine güneş doğuyor arkadaşlar. Uzun zamandır da siz bir çözüm arıyorsunuz bu durumun üzerine. Bakın kılıçların dörtlüsü üzerine kule kartı, yani kılıçlar mücadeleyi, düşünceyi temsil ederler. Fikirleri temsil ederler arkadaşlar. Uzun zamandır çözüm aradığınız, mücadele ettiğiniz bir durumla ilgili bir değişim, dönüşüm kaçınılmaz diyor kule kartı. Ve arkadaşlar bu değişim, dönüşüm artık olumluya geçmiş. Ve bununla beraber hayatınıza bir denge gelecek, bir hareketlenme gelecek. Diyor ki adalet kartı hak yerini bulacak.
Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Ve arkadaşlar siz bir kadının çokça duasını alıyorsunuz. Bu kadın anneniz, babaanneniz, anneanneniz, bu kadın sizin için çok çok dua ediyor. Ama bu kadının aranızda biraz mesafe var. Ve bir kutlama yaşayacaksınız arkadaşlar siz. Bu kut <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Bu kutlama ise gelecek olan maddi bir nasip neticesinde yaşayacaksınız. Çok güzel bir nasip var size. Yüklü bir nasip arkadaşlar. Bakın adalet kartı da çıktı. Yani mahkemelik bir işiniz varsa tazminat olabilir. Alın. <clears throat> Daha önce borç verdiğiniz biri varsa hani artık umudunuz kalmamıştır. Uzun zamandır alamamışsınızdır. Hak yerini bulur. Paranız elinize geçebilir. Yani hakkınız olan bir şeyi bu dönemde alıyorsunuz arkadaşlar. Bir değişim dönüşüm kaçınılmaz yaşayacaksınız. Kutlamalar yapacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin niyetine üç tane kart çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizin için neler düşünüyor? Size karşı bir adım atacak mı? üç kart. Tılsıması, değnekten onlusu, değnek prensi. Bir de kart çekelim, duygu kartı çekelim o kişinin niyetine, aklınızdaki kişinin niyetine arkadaşlar. Bakın bu kişinin bir zorluğu var, bir mücadelesi var. Çok net söyleyebilirim. Ve bu kişinin önünde bir engel var. Bakın sizinle ilgili bir başlangıç yapmak istiyor. Ama diyor ki benim diyor önceliklerim var şu anda. Kendi yükümden, sorumluluklarımdan kurtulmam gerekiyor. Çünkü bunlar benim için bir engel diyor. Ve size arkadaşlar bu şeyi söylemiyor. Yani bu kişi size gerçekleri anlatmıyor diyor kartımız bizlere. Yalan söylüyor. Adım atmamasının nedeninin e, ya da sizden ayrılmasının nedeninin başka bir şey olduğunu belirtmiş ama aslında uğraştığı, hayatını uğraştığı başka bir durum var. Bir yük, sorumluluk var ve bu da onun önünde bir engel adım atması için, ama size karşı bir adım atmak istiyor bu kişi. Evet arkadaşlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.